Merhaba çerilerim, bugün idoller ve stajyerler ne zaman tatil yapar bunu konuşacağız. Abone olup like attıysanız uzatmadan videoya geçelim. İlk önce stajyerler ne zaman tatil yapar bunu söyleyeyim. Stajyerler haftada bir gün tatil yaparlar. İdoller ise programlar, dans provaları, MV çekimleri yokken istediklerini yaparlar. Tabii ki şirketlerinden izin alarak yaparlar. Benim bugün anlatacaklarım bu kadardı çerilerim, bay bay.
I gotta shine. I'm Fergie Ferg, give me love you love.